Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz 2004 model Renault Megane 2 bir araca sahibim. Ve bu aracımın cam düğmelerinde bir sıkıntı var. Ve bunun nedeninin şunlar olabileceğini düşünüyorum. Bakın buradaki kabloların hepsi kopuk, soyulmuş etmiş. Ve bunları bantlayacağız, edeceğiz. Bir deneyeceğiz. Eğer olursa olur, olmazsa komple bu içerideki elektrik tesisatı, kabloları, şuradaki soketleri değişecek. Şimdilik görüşürüz. Akü kutup başımızı söktük. Yapmaya başladık. Arkadaşlar tekrardan merhaba. O kısımdaki bantlara yapıştırdık, birleştirdik kopuk olanları. Ama gel gelelim gene aynı problem devam ediyor. Özellikle bu sol ön camın. Büyük ihtimalle mekaniksel bir sıkıntı var. Artı o kabloların tekrardan elden geçmesi lazım. Bir bakacağız artık. Pazartesi, yani bu pazartesi değil ama önümüzdeki pazartesi büyük ihtimalle servise götüreceğim. Gel gelelim bir şeyler yapacağız artık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.